Elazığ Belediyesi, Ramazan ayı boyunca sosyal belediyecilik anlayışıyla her gün iki bin beş yüz kişilik üç çeşit yemeği ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine ulaştırıyor. Elazığ Belediyesi, Hayır Çarşısı, Aşevi Mutfağı'nda Ramazan boyunca sabahın erken saatlerinde mesaiye başlayan aşçılar tarafından her gün iki bin beş yüz kişilik sıcak yemek hazırlanıyor. İftar saatine yaklaşırken presli makinelerde hijyenik ve sıcak bir şekilde paketlenen yemekler, belediye ekipleri tarafından vatandaşların kapılarına kadar teslim ediliyor. Yemek dağıtımında özellikle yaşlı, engelli, yalnız yaşayan ve ihtiyacı bulunan ailelere öncelik veriliyor. Belediye ekipleri titizlikle belirlenen adreslere Ramazan'ın bereketini taşıyor. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın sosyal belediyecilik vizyonu çerçevesinde aşevinin Ramazan ayında da tam kapasiteyle hizmet verdiğini belirten Belediye Başkan Yardımcısı Nazif Bilginoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Şu anda aşevinde içerisinde de devam etmektedir.
Aşevimiz Ramazan öncesinde de yaşlı, engelli ve bakıma muhtaç vatandaşlarımıza sıcak yemek ulaştırıyordu.
Aşevinde ikramlarını
Ramazan ayı dolayısıyla bizlere ulaşan ve belediyemizin tespit ettiği dezavantajlı ailelerin evlerine de konuk olarak yemeklerini ulaştırıyoruz. Aşevimizde otuz kişilik ekibimizle birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın öğle, iftar ve sahur yemeklerini hazırlıyoruz.
şu anda aşevinde ve
Amacımız evlerine yemek götürdüğümüz vatandaşlarımızın sofralarına bereket katmak ve Ramazan'ın manevi atmosferini hep birlikte paylaşmak. Elazığ Belediyesi'nin bu anlamlı hizmeti vatandaşlardan büyük takdir toplarken Ramazan ayının dayanışma ruhunu en güzel şekilde yansıtıyor.
Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğulları'nın sosyal belediyecilik vizyonu kapsamı içerisinde ve içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı dolayısıyla bu noktadaki çalışmalarımız şu anda aşevinde ve Hayır Çarşısı'nda da devam etmektedir. Özellikle şu anda içinde bulunduğumuz aşevinde Ramazan öncesi de e, ikramlarını yaptığımız yaşlı, engelli, bakıma muhtaç kişilerimize, evlerimize yemekler ulaştırarak onlara bu hizmete devam ettiriyorduk. Ramazan dolayısıyla ve ayrıca bizlere de ulaşan dezavantajlı ailelerimize, bizlerin de tespit ettiği ailelerimize, evlerine bu noktada konuk olarak onlara uğrayarak bir noktada ulaştırdığımız bu yemek e, anlamıyla o insanlarımıza dokunarak bu Ramazan'ın feyzini, bereketini onların da hep beraber onlarla birlikte yaşamaya çalışıyoruz. Şu anda Aşevimiz günlük olarak çalışan personellerimiz yaklaşık yirmi beş otuz kişi olup ayrıca e, dağıtım ekiplerimizle amacımız hem yaşlı, engelli ve bakıma muhtaç kişilerimize e, e, öğle ve akşam yemeklerine yemeklerini yetiştirebilmek, öteki iftar yapacak ailelerimize de iftar ve sahurlarımızı evlerine yetiştirmek için gayretli bir şekilde bütün ekiplerimiz sahada çalışmalarına devam etmektedir. Amacımız bu anlamda dediğimiz gibi evlerine yemek götürdüğümüz, misafir olduğumuz insanlarla bu Ramazan'ın feyzini, bereketini hep beraber yaşayabilmek, onlara bir nebze dokunabilmektir. Yemeklerimiz günlük üç çeşit ve yanında da e, tatlısıyla beraber e, hazırlanıp insanlarımıza o şekilde bir hizmet yapılmaktadır.
Hoş geldiniz. Ali abi sen Allah razı olsun abi. Ali orada.